Merhaba. Bugün size bir hikaye anlatmak istiyorum. Adamın birisi derviş olmak için bir dergahın kapısını çalmış. Buyur etmişler içeriye. Ayakkabılarını edeplice çıkarmış. İçeriye edeplice girmiş. Şeyhin karşısına geçmiş. Demiş ki beni buraya alın, intisap edeyim size. Nedir, ne oluyor, ne bitiyor, nasıl bir yol izliyorsunuz ben bilmiyorum. Bana öğretin her şeyi. Şeyh bakmış, demiş ki tamam kabul, kapımız herkese açık. Ama istersen gel önce bir çillehaneyi gez. Çillehane kırk gün içerisinde yaşanılan yer, çille kırk demek zaten. Ee, bunun içerisine giren dervişler o kırk gün boyunca e, ibadet ediyorlar, zikir çekiyorlar, Kur'an okuyorlar, namaz kılıyorlar. E, kendilerini dış dünyadan soyutlayarak tamamen Allah'a e, ulaşmaya çabalıyorlar. Gerçekten marifet e, makamına ulaşmaya çalışıyorlar. Peki diyor e, derviş, tam çıkacakken dur diyor şey, ama bir şartım var. İçeri girdiğin zaman her bir odaya girdiğinde e, içerideki kişi ne yapıyor olursa olsun git onun ensesine bir tane tokat at. Derviş adayı şaşırıyor ama e, tamam diyor, peki şeyh varsa söylüyorsa bunda bir keramet vardır. Gidiyor, e, kapılardan birincisini açıyor, hücreye giriyor. Orada bir tane derviş işte zikir çekiyor kendince, salınıyor, zikir çekiyor, söylüyor. E, ve gidip onun ensesine bir tane tokatı indiriyor. Zikir çeken derviş birdenbire ayağa kalkıyor, bu da buna bir tane indiriyor. Afalıyor bizim e, derviş adayı. Aman diyor, ne oluyor ya, girdiğim her yerden dayak mı yiyeceğim ben? Neyse diyor, çıkıyor dışarıya. İkinci hücreye giriyor. İkinci hücreye girdiğinde oradaki de dua ediyor. Önde Kur'an-ı Kerim'i açmış, onu okuyor bir yandan, işte bir ibadetle meşgul. Gidiyor onun da ensesine bir tane tokat akşediyor. Öbür adam bir afallıyor. Ne yapıyorsun sen ya diyor. Kalkıyor ayağa, bunun yakasını tutuyor. Ne yapıyorsun diyor. Ben sana ne yaptım? Sen niye bana böyle davranıyorsun? Ben senin düşmanın mıyım? Bir sürü soru soruyor. Konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Buradan kendi yakasını sıyırdığı gibi dışarı atıyor kendisini. Üçüncü odaya giriyor. Korkuyor da bir yandan. Üçüncü odaya giriyor. Üçüncü odadaki de namaz kılıyor. Onu da ensesine bir tane indiriyor. Üçüncüsü şöyle bir dönüp bakıyor. Sonra tekrar ibadetine devam ediyor. Hmm, iyi. Sonra dördüncü odaya giriyor. Dördüncü odadaki e, derviş bakmış, ellerini açmış, dua ediyor Allah'a. Gidiyor bunun da ensesine bir tane indiriyor.
Tık yok. Dördüncü ne dönüp bakıyor ne bir şey söylüyor. Aynen ne yapıyorduysa onu yapmaya devam ediyor. Ve çıkıyor gidiyor şeyhinin yanına. Şeyh diyor ki ee, ne diyorsun? Neler gördün? Anlat bakalım. Bu diyor ki birinci odaya girdim. Bir tane patlattım ensesine. Kalktı o da bana vurdu. Şeyhim diyor. Şeyh diyor ki işte bu şeriat makamıdır. Şeriat makamının esası kısasa kısastır. Yani ben ibadet edeyim, Allah da bana istediğimi versin. Bir nevi ödül ceza sistemi buradaki. Ee, sen kötü bir şey yaparsan karşılığını kötü olarak alırsın. Adaletin bu dünyada sağlanması gibi bir şey. Ee, ikinci kapıdan girdiğin zaman sana sürekli soru sordu. Başına gelen olaylardan dolayı seni sorumlu tutacak ama başka bir şey de olabilir mi? Bunu araştırdı. Bu tarikat makamıdır. Tarikat yol demektir. Gerçeğe, hakikate giden yola düzülmüştür ve gerçek soru sormadan bulunabilecek bir şey değildir. Hmm, peki. Üçüncü oda peki diyor. Bana şöyle bir baktı. İşte üçüncü odadaki de diyor hakikat makamının eşiğinde ve e, şöyle bir bana nereden ne geldi bir bakıyor ve yoluna devam ediyor. Onu o yoldan ayırt edebilmen mümkün değil, kopmuyor. Ve dördüncü oda ise diyor marifet makamı. Artık orada Allah'la hemhal olmuş ve dışarıdan ne gelirse gelsin umrunda bile değil. Kapatmış, bütün kapılarını kapatmış. Ben bu hikayeyi her zaman öğrencilerime tasavvuf edebiyatını anlatırken anlatırım. Dört makam üzerinden, dört kapı üzerinden bunların ne anlama geldiğini bilmeleri için. Ve çok da severim. Aslında bu hikaye hayatımızın her alanına yerleştirilebilecek bir hikaye diye düşünüyorum. Mesela yazar tıkanıklığı. Ne yazacağımı bilmiyorum değil aslında buradaki. Yazdım, yazdım, yazdım ve bir yere geldim, tıkandım. Bazen e, yazdığınız yazıda yolunuzu şaşırırsınız. Yani ilk başta çıkarsınız yola, bir tarikat yolu gibi düşünün bunu, tarikat yol demiştik. Çıkarsınız yola, sağa sola solu, soru sora sora, araştıra inceleye, heybenize ne koyduysanız azığınızda onu bularak o yolu devam ettirirsiniz. Sonra yazmaya başlarsınız ama dışarıda çok ses vardır sizin için. Bunu gürültü için söylemiyorum. İşte ne bileyim pastanede yazamam, hastanede yazamam anlamında söylemiyorum. Siz bunu anladınız. Dış ses dediğimiz şey size baskı yapan bir sestir. Ee, aslında beyninizde sürekli yankılanan bir şey bu dış ses derken. Ne diyor size? Ee, bak bunu yazdın ama bakalım insanlar ne diyecek sana?
Bunu yazdın ama yayın evi acaba böyle bir şey basar mı? Bunu böyle yazıyorsun ama işte kim bilir kimler neler anlatacaklar. Kim bilir kim ne anlayacak buradan. Onun için, e, bir, bir daha bir mi baksan mı? Tıkanıp kalıyorsunuz orada. Söyleyecek sözünüz olmadığı için değil aslında. Daha çok sözünüzü nasıl söylemeniz gerektiğiyle ilgili sıkıntı yaşadığınız için. Başkalarına çok fazla kulak verdiğiniz için. O kulağı kapatmak zorundasınız. Başkası ne derse desin. Aslında hayatımızı sürdürürken de böyledir. Bununla ilgili Nasrettin Hoca fıkrasını bilirsiniz. Yola çıkmış, e, oğluyla beraber, yanlarında eşeği, eşeğe binmişler. Millet demiş ki eşeğe yazık değil mi? Niye bu kadar kişi biniyorsunuz? İnmişler, e, aptallar, eşek yürürken bomboş, siz böyle ayaklarınızla gidiyorsunuz. E, nerede kaldı bu eşeğin eşekliği? Oğlunu bindirmiş, vay zavallı ihtiyarı yürütüyorsun. E, adam binmiş, vay yaşlıyım diye oturmuşsun, genç adama bu kadar eziyet çektiriyorsun. Söz biter mi? Bitmez. Bitmez. O yüzden o sizin içinizde yankılanan ve dışarıdan geldiğini düşündüğünüz o seslere karşı kendinizi kapatmak zorundasınız. Dördüncü hücre bizim için. Biz çünkü o yola çıktık artık, sorularımızı sorduk ve bir kalem kağıtla bir yere oturduk, yazıyoruz. Yazarken o tıkanıklık, e, eğer sizin üslubunuzla ilgiliyse vesaire, yani yazınıza bir bakın. Neyle ilgili bu tıkanıklığı yaşıyorsunuz? Konu bulmakla mı ilgili? O zaman yaşadıklarınıza bir bakın veya önceden biraz plan üzerinden gidin. Ama, e, benim inancım daha çok, e, yazanların bunu daha çok başkalarının beklentisinin çok fazla olması, ya beklentiyi karşılayamazsam, e, günlerdir roman yazıyorum diyorsun, aa, ortaya çıkan bu mu oldu? Veya işte aşağılama veya işte, e, yazdın da ne oldu? İşte başına kuş mu kondu? E, veya işte ne bileyim satılmadı veya, e, ya basılmazsa. Bütün bunlar sizin içeriden gelen, sizin hevesinizi kıran sesler. Bunlara kafanızı takmayın. Bunlara kulaklarınızı kapatın. Dördüncü hücrede olduğunuzu varsayın. Ensenize vurulan tokatların hiçbirisine dönüp bakmayın. O zaman siz işte o şeye ulaşacaksınız. O yazma potansiyeline ulaşacaksınız. Kendi iç sesiniz olumsuzsa biraz onu susturun. Çevreden gelecek baskı üzerinden bir iç ses konuşuyorsa susturun. Yani bir konuşma deyin, bir kenara çekil deyin. Seninle mi uğraşacağım, işim var, benim yazı yazmam gerek deyin. Ama ona kulağınızı kabartmayın. O zaman yazar tıkanıklığını da aşarsınız diye düşünüyorum. İyi günler diliyorum.